Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, Denizli Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi'nin teknik yardım bileşeninin ilk buluşmasının ardından hizmet sağlayıcı şirketin yetkililerinin projelerinin geldiği aşamayla ilgili briefing aldı. Aralarında Portekizli bir uzmanın da yer aldığı Denizli Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi Ortak Çalışma Grubu Denizli'de. Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, oda personeliyle Avrupalı uzmanlardan oluşan proje grubunun Denizli Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi'nin geldiği aşamayı değerlendirdiği Denizli Ticaret Odası'ndaki ilk toplantısına katıldı. Uğur Erdoğan, grup üyelerine başarılar diledi. Projenin Denizli'nin geleceğine yapılan en önemli yatırımlardan biri olduğunu vurgulayan Erdoğan, Denizli sanayisine yön verecek çalışmalarında yeni bir aşamaya geçmiş olmanın sevinci ve heyecanını yaşadıklarını belirtti. Başkan Uğur Erdoğan, Avrupa Birliği'nden beş milyon avro hibe alan Denizli Teknik Tekstile Dönüşüm Projemiz, sanayicimizin ufkunu genişletecek, sanayicimizin katma değerini yükseltecek çok önemli bir girişim. Projemiz, organize sanayi bölgelerinin değerine değer katacaktır dedi. Denizli Ticaret Odası Genel Sekreter Yardımcısı Akkay Gündoğan da Denizli sanayicisi için yeni fırsatlar doğacak ifadesini kullandı.